Bugün kuşlarımızı konarga alıştırmaya çalışıyoruz. Ee, karışık açtık. Karışık açmamızın sebebi normalde açmıyorduk. Öyle bir karar almıştık. Yerlerini ayırdık zaten. Ee, altı tane sandık aldık. Sandığımız azdı. Ondan sonra ileride cami var. Oradan biraz da pür topladım. Hayvanlar çünkü çöp çekiyorlar, bulamıyorlar. Gerçekten sağ olsun iş yerimizdeki arkadaşımızdan rica ediyoruz. O getiriyor bize. Bir tane kaçak geliyor. Nereye gidiyor? Sağ olsun o bize getiriyor. Bizi kırmıyor ama kaç oldu ondan istiyoruz. Bu sefer ben halledeyim dedim ya. Camiden gittim topladım bayağı. Şimdi birazdan şu en köşedeki şu kırmızı alacanın olduğu en köşedeki geniş kümesi yapacağım. Burayı da yaptıktan sonra inşallah artık şu çitli işine bir tamamen oturtmamız gerekiyor. Teklileri tamamen ayıracağız. Teklilerin içindeki dişileri çıkartacağız. Gözden çıkardığımız dişiler var. Yani bunlara vereceğiz. Yani yem karşılığı vereceğiz veya işte vereceğiz yerine alırsak kuş alacağız. Çünkü işe yaramaz dişiler var. Erkeklerin aklını karıştırıyor. Bir de güzel değiller ya. Şurada bir tane göğgümüş var, sokullu falan. Hem topallıyor hem de yani güzel değil. Dişi. Gereksiz. Sonra şurada bir göğ alaca, karalaca gibi bir dişi var. Göğgümüş de çit olmuş. Yani mis gibi göğgümüşümüz heder olmasın. Göğgümüşlerimi ben beğeniyorum yani. Güzel kuşlar. Şu beyazın öttüğü karalaca. Sonra hünkârı dişi boşa düştü. Yani hünkârı de güzel kuş aslında. Şu biliyorsunuz Filistin keşfir erkeğini kaçırmıştık. Dişisi kaldı. Yani dişisi de sahiplendireceğiz muhtemelen ya. Çünkü buna göre erkek yok. Şu anda bunu yakıştıracağımız bir erkek de yok. Yani bunu da sahiplendireceğiz muhtemelen. Üç dişiyi çıkartacağız. Bu arada yumurtaya yatan kuşlarımızdan bir tanesinde üç yumurta vardı. Muhtemelen hünkârı yumurtladı onların olduğu yere. O yüzden üç taneydi yani. Bu bizim ilk tutsağımız olan sarı macar. Onun tip keşfirin. Dün sabah kuşları yemlerken baktım tip keşfirin arkasında yumurta şeyi var, parçası. Sallanıyor. Merak ettim, dedim neymiş bu? Bir tane tutsak geliyor, bakalım konacak mı?
Bayağı da sıktı. Gel bakalım. Yok. Baktım iki tanesi yok. Yumurtayı kırmışlar iki tanesini. Bir tane var. Bir taneye yatıyorlar. Ben karışmadım ben de. Kuşun bileceği iş. Kırmasa iyiydi ama üç yavruya da bakmak zor. Gerçi hayvanlar heder olur. Bu arada şu sarı gümüş dişiyle sarı gümüş erkeği çit edecektik. Sarı gümüş dişi keyifsiz. Çite gelmedi. Bir abimizin tavsiyesi üzerine Nidolal diye bir ilaç alacağız. İç parazit temizliyor dedi. Güzel bir ilaç dedi. Tavsiye etti. İşte bu sarı gümüşe vereceğiz. Bir de karlaca kuyruğu beyaz erkeğimizin bir tanesi çok keyifsiz. O da çok güzel bir erkek. Ona da üzülüyorum açıkçası. Bakalım inşallah düzeltiriz yani. Özellikle o erkeği kaybedersem çok üzülürüm. Hadi bu sarı gümüş dişi bu. Ama o kuşa gerçekten üzülürüm yani. Şu sarı alaca gümüş kuyruğu beyazın erkeği şu ortadaki sarı takımlı olan. Şu. Sabah biraz iksir verdik. Sanki biraz iyi gibi. Olmazsa biraz da akşam veririz. Yavrular konargaya alışıyor. Kırmızı çarşılı çıkıyor, iniyor. Kırmızı güllü çıkıyor, iniyor. Bu arada gariplerimizin kanadını açtık sabah işe giderken. Maşallah buradalar. Bir yere gitmemişler. Az önce birkaç tanesi konargaya çıktı, indi. Daha açmadığımız kuşlar var konarga altında. Şunlar yemiyorlar, korkmasınlar istiyorum. Oraya alışsınlar istiyorum. Köşede öten keşbirimiz de çok güzel. Onunla şu bizim göğ keşbirle çit edersek ak keşbirler güzel olur. Kanat postamızın da kanadı bayağı geldi. Konargaya çıkıyor, iniyor. Karaca kuyruğu beyazımız, kuyruğu beyazımız az önceki gösterdiğim sarı takımlının yavrusu. Erkek bu hayvan. Aa, bir tane gitti. İyi kuş geziyor vallahi var ya. Bizim biraz uçan kuşumuz olsa belki günde olmasa da haftada bir dört beş tane yakalarız. Ama işte uçan kuşumuz yok. Onu da çitlileri uçuruyorduk. Yani bastıracaktık. Uçurmaktan vazgeçtik. Yani çitli kuşlar konuyor arkadaşlar. Sağa sola çok konuyorlar. Öyle olunca hazır uçan kuşu da konduracaklar. Bir de alışmalarını istemiyor. E, ister istemez hayvanlar yavru e, bakıyorlar. Herhalde onunla mesela şu kırmızı güllü. Ya çok güzel bir erkek ama konuyor. Kara gümüş. Çok güzel ama konuyor. Ondan sonra karaca kuyruğu beyaz konuyor. Az önceki göstermiş olduğum sarı takımlı olan. Yani şu an keyifsiz. Önceden keyifsiz değildi bu hayvan.
İnşallah şu sarı gümüşle kırmızı gümüş şurada kümeste çit olurlar da. Bari onları da şu çitli yerine koyarız ya. Arkadaş bu kuşların çit olması çok uzun sürüyor. Ben anlamıyorum ya. Allah'ına kurban sen. Allah'ına. Ah, süpür damı temizle. Uğraştırmayın beni. Arkadaşlar gerçekten güzel erkeklerimiz var. Bunlar hep çitteler. Ya şimdi bunlar el kuş olduğu için ben bunları uçurmak istemiyorum. Bunlar yavruya baksın. Bana burada yavru versin bu hayvanlar. Bunların ya güvenmiyorum yani. Şu ikisi çit bu arada. Yavruları da var. Şu beyazlı kara gümüş. Güzel de yavru vermiş. Çok güzel karalaca yavru vermiş. Kuyruğu beyaz. Şimdi olmazsa bir kümeslerimize bakalım. Yumurtaya yatan kuşlarımız var. Az sonra şu köşede kümesi yapacağız. Işığı açalım şöyle. Bu karalaca erkek posta. Şu, şu derviş hallerin iki tane yumurtası var. Tip keşfir orada yatıyor. Karalaca posta yatıyor. Şurada güllü var. Kırmızı keşfirin dişisi. Bu da yatıyor. Köşede de var, orada da yatıyor. Yani toplamda bir, iki, üç, dört, beş tane yumurtaya yatan kuşumuz var. Şuralara da çok çekmişler ama yumurta yok. Mesela şuralar boş. Buraya karagüllülere falan koyuyoruz ama şu bizim Ezirganlı posta şu şerefsiz hiç kimseyi barındırmıyor. Vallahi dövüyor geleni geçeni. Bu ara hani bu hayvan koskoca kümese barındırmıyor diğerlerine. Ben o konuda ne yapacağız bilmiyorum. Yani bazı arkadaşlar da diyor bir şey olmaz alışırlar vesaire diyor. Aslında biz buraya da kazık çaksak yüksek, en azından şu karagümüş falan kanatlı olanlar konarlar. O onun da kanadı yok ya. Şu anlık. Buna kanat vermiştik. Şuraya, buraya sadece kanatlı kuş koyacağız arkadaşlar. Burası bit, inşallah şöyle biraz kuş bastıralım. Burada sadece kanatlı kuş olacak. Bakalım inşallah. Yani burada yani yüz kuşluk, çok rahat yüz kuşluk bir yerimiz var. Şöyle hatta ışığı açayım. Ben buraları boyamıştım. O zaman iyi ki boyamışız. Şu kazıkların her biri altışarlı. Yani yerden yukarıya altışarlı. Bu şekilde. Şuraya bir tane daha sığardı ama eksik kalmışız. Buradan da şöyle cadde görünüyor. Kadirli yolu.
Şimdi şurayı yapacağız. Kazık ve sandıklarımızı aldık. Aha, o ne? Kafamın üstünden geçti bak hele. Mor posta. Yavru gibiydi vallahi. Ya işte kanatlı kuş yok. Belki az öncekiler konargada olsaydı belki konardı o kuş. Sandıklarımız burada. Sandık aldık, pür de aldık. Burada ecza dolabımız var, göstermiştik. Onu şuraya kuracağız. Hemen şu lavabonun yanına buraya kuracağız. Şuraya şeyimiz var zaten, projektörümüz. Bu alan bizim oturma alanımız. Burayı daha yapacağız, telleyeceğiz. Güzel masa sandalye ayarlayacağız buraya. Arkadaşlar şu duvarların kenarlarını da boyamayı düşünüyorum komple. Yani kümeslerin rengine, şu renge. Ondan sonra şuralara aynı şekilde. Ondan sonra buralara güzel tablolar asmayı düşünüyorum. Yani güzel bir görüntü olsun en azından, hem seyir anlamında hem böyle video çektiğimizde falan size baktığınızda, izlediğinizde güzel bir görüntü olsun diye. Neyse bakalım. Sandıkları yerleştirdik. Parkemiz vardı. Üzerini parkeyle de kapattık. Kümeslerimin genel durumunu size bir göstereceğim. Her kümeste bir tane suluğumuz var. Şimdi burası en dipteki kümes. Kuşlar burayı daha çok seviyorlar. Mesela sarı gümüş erkeğimiz burada. Yani burayı sevmemeler, sevmelerinin sebebi köşe diye. Şurada göz de var. Köşede de göz var. Buraya biz çite atıp çite girsinler diye düşündüğümüz kuşları koyacağız. Yani düşüncemiz o yönde. Sonra burası ikinci kümesimiz. Konarga altı. Buraya da zaten çit olmuş olanları koyacağız. Burası bayağı geniş, biraz karanlık duruyor içeri. Şöyle pirketlerle bir, iki, üç, dört göz var. İki tane karşıda var. Bir tane yukarıda teneke var. Bir tane burada sandık var. Bir sandık da burada var. Yönü o tarafa dönük. Bu sandığında. Yani burada da ortalama on çitlik çok rahat on çit sığacak kümesler var. Şimdi burası, burasını da bugün yaptık. Pür döktük. Şimdi bir sandık burada var. Burada en köşesi. Bir sandık orada var. Bir sandık onun yanında var. Bir sandık önünde var. Üstünde böyle bıraktık. Aslında üstüne koysak da olur. Yani şu köşedekine. Ama kavga ediyorlar işte çok yakın oldukları zaman. Neyse şimdilik böyle olsun. Çünkü oraya iki tane sandık koyduk.
Üstte var. Bir tane burada var. Ya burada da dört beş çitlik kuş var. Ne yapar? on on beş. Zaten bizim on altı çift kuşumuz var. Geri yerleri de karşıda. Tabi bu ortalama yirmi yirmi beş olacak, bizim hedefimiz o yani. yirmi yirmi beş çit olacak. Ondan sonra da alırsak çit ya yaparsak bundan sonra kaliteli çit yapacağız zaten. Yani biraz elvan ağırlıklı oldu. Bu sefer posta ağırlıklı yapacağız. Mesela şunun şuna çok güzel bir diş aldık, şu kırmızı takımlı postaya. Bu güzel bir erkek tutsak bu. Bunu eşim tutmuştu ben işteyken. Ya anlamıyor aslında da ben arada demiştim hani çıkıp kuşlara bakar mısın diye. O zaman kuşumuz azdı. Bir yirmi beş tane vardı. O da çıkmış, hepsini içeri girdirmiş, saymış yirmi altı. Bana video atmıştı yirmi altı tane var hangisi yabancı diye. Görmemiş yani, bilmediği için. Şu dişiyi aldık ona. Çok güzel bir posta. Bu hayvan bir de ee, değerli bir abimizden aldık bu kuşu. Bir de bu kuş şey yani, ee, nasıl diyeyim? Çok nesli sağlam yani, çok nesli sağlam bir posta. Yani bu abimiz yarışçı posta yapıyor. Gerçekten çok iyi karışmacı. Sadece posta var. Geçen akşam gittik damına oturduk, çay içtik. seksen tane kadar sadece kendi de yavrusu yaptığı kuş var. Sadece posta. Ve hep böyle göğü ezirganlı. Görseniz dersiniz gallep kümesi diye. Ama kuşlar gerçekten F on altı gibi hepsi. Hepsi F on altı gibi. Çitlilerinin yerine baktım. Bizimki gibi geniş. Bizimkinden bir tık daha genişti. Ama ana baba günü içeri. <laughs> Karma karışık. Ya tabii kuş öyle yeri daha çok seviyor. Biz temizliyoruz sürekli kuşumuzun yeri temiz olsun, hasta olmasın diye. Kuşlarımız bol bol çitleşiyor. Ama arkadaş ezirganlıyla dişisinde bir iş yok. Yani erkek kızgın, sinirli. Damda kral benim diyor. Ama dişide iş yok. Yumurtlamadı çünkü acı. Misal şu alt tarafı, alt taraftaki dört tane sandığa hiç kimseyi yaklaştırmıyor o. Ezirganlı hiç kimseyi yaklaştırmıyor. Ahlaksız bir kuş. Kral benim diyor. Yavrular sinekleniyorlar. Tabi akşama kadar içeridelerdi. Biraz konargaya yem atalım bakalım çıkacaklar mı? Konargaya alıştıracağız. Şu karalacayı vereceğiz ya. Bu dişiyi bunu beğenmiyor. Bir de bu kuş gidiyor bizim gölgümüşlerle çit oluyor. Yani saçma sapan yavru verecek. Emek ettiğimize değmez ya, gerek yok.
Vallahi karalaca kuyruğu beyazımız biraz düzelmiş gibi. Sabah iksir verdik, kusuyor gibi yaptı. Bakalım nasıl olacak. Kızım gel. Ecoş'um. Kapalı kızım içerisi. Kuşlar burada. Bak bakayım bana. Kuşlara yem atacaksın mı Ecem?
Açım.
Atacak mısın? Tamam hadi. Tamam, kapatalım videoyu, sen kuşlarımızı yemle hadi. Tamam kızım, at at. Kafalarına çalma. At yere, at yere, onlar yerler kızım. Heh, gel al bir daha. Tamam gel biraz daha al.
Mama, mama,
Evet kızım, mama yiyorlar. At biraz daha hadi yesinler. Acıkmışlar kızım. Aferin Ecoş'uma. Aferin güzel kızım.
mama, mama,
Evet. Evet kızım, mama. Kuşlarımız yiyor. Ben de atayım. Dur kızım, ben de atayım. Heh. Acıkmışlar kızım. Kızım öyle sen ama kafalarına fırlatıyorsun, olmaz öyle.
mama, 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 bak, bak,
Korkarlar. Evet. <laughs> Bakıyorum. Tamam bakıyorum.
mama, mama, ya,
Korkutma kızım, gel. Tamam gel böyle biraz da ben atayım hadi gel yanıma. Bak yabancı kuş geliyor kızım. At kızıma, aferin. Az önce bir mor posta konuyordu. O ara konargada kuşumuz yoktu ya. Konargaya alıştıramıyoruz kuşlara. Aslında alıştırmanın bir yolu var. Sadece kanatlıları çıkartacaksın. Aç olacaklar. Tamam mı? Yemi orada yedireceğim bunlara. Şimdi biz sürekli yerde yediriyoruz. Bir de bunlar kırpıktı. Hep böyle filtekeliydi. Hala kanatlarının açıldığının farkında değil birçoğu. Vallahi karalacağımız biraz iyi duruyor. İksir işe yaramış gibi, buna biraz daha verelim. İksir. Daha kuşlarımıza özel takım yaptıracağız arkadaşlar. Aynı renk olacak hepsinin, çıt çıtı da aynı olacak. Cezaevi işlemesi olabilir diye düşünüyoruz. Aynı renk olacak hepsi. Ama tabii bunları hepsine takmayacağız. Sadece uçanlara takacağız. Uçma, uçan, uçmayan kuşa takmayacağız. Hak etmeyene takmayacağız. Hak edene takacağız arkadaşlar. Neyse bugünlük bu kadar yeter. Görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar dilerim herkese.
mama.